Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ablamın hesabından Brawl Stars oynuyoruz.
Evet arkadaşlar, şu an kardeşim benim hesabımdan oynayacak. Maalesef ben katılamayacağım ama ilerleyen zamanlarda ben de oynayabilirim arkadaşlar. Bu arada bu hesap benim ve benim hesabım çok kısa bir süre önce maalesef e, gitti.
Another day, another life saved.
Sildim yanlışlıkla. Böyle olunca da hesabım gitti. O yüzden yepyeni hesaba başlamak zorunda kaldım. E, kardeşimin de çok güzel bir, hatta e, dur kabul etmedim.
Güzel kostüm güzel.
Flying high as a kite and ready to fight.
Senin için güzel.
Kardeşimin de bir sürü oyuncuları falan var aslında. Ama biz şu anlık böyle şey yapıyoruz.
Güzel efendim.
Şimdi kardeşim sizinle oynayacak arkadaşlar.
Arkadaşlar ilk karakterle isterseniz oynamayın. Şu karakterlerle oynayın. Böyle karakterler var.
Time to hit 'em with the old one, two.
Tamam arkadaşlar. Hazırım diyelim. Burada kim varmış? Yok. Gerek yok. Bakalım. İyi. Arkadaşlar biz bunun için gizli oynuyoruz. Ablamın için. Şu. Heh. Hadi. Sen de.
Let's go beat up some bots.
Babacığım. Hazırım demezse çıkartacağım. Arkadaşlar hazırım demezse çıkartacağım. Hazırım. Hazırım. Hadi ya.
Playtime's over, kids.
Hadi ya. Şunu ablam toplamış. Dükkanda neler var bakalım. Bakalım arkadaşlar. Neler var? Aa, şöyle. Aa, bu, bu karakter bende var arkadaşlar. Çok iyi. Aa, Leon da var ya. Leon çok çok ya. Leon bende yok da. Nasıl ya? <laughs> Bu şöyle. Bir arkadaşlar isterseniz kostümlerine bakalım. Almayalım kostüm. Ablam da burada bilgisayardan ders çalışıyor.
Get 'em, Jabbers.
Böyle kostümü varmış.
Sleepy time.
Uy, kostüm ne ya? Uy, nasıl oldu oğlum be?
Playtime's over, kids.
Heh, uy kafası döndü. <laughs> Hiç, hiç kimse görmemiş tabii.
Time for bed.
Da görenler söylesin.
<laughs> Sam's hammer.
Şey yazsın. Ha şimdi şu. Uy, burada sadece bir tane var.
Sorry, can't see you from up here.
Neyse ya, biz bunu geçelim.
Geç. Tamam arkadaşlar. Heh, hazırım dedi. Biz markete bakıyorduk. Bir anda hazırım dedi. Arkadaşlar. Şimdi sadece size Godzilla'yı göstereceğim. Çünkü ablam sadece Godzilla'yı
Time for an argy-bargy!
Uy, karakter çok iyi. Bu arada arkadaşlar bu karakter bende yok. Bu karakter ablama efsaneviden çıktı. Hediyesinden efsaneviden çıktı. Bir de oyun çok kasıyor olabilir. Kusura bakmayın. Uy, ama çok iyiymiş ya. Normal şey daha normal vuruş.
Today.
Burada da arkadaşlar şöyle bir şey.
Kidney punch!
Hızlı geliyor, hızlı hızlı hızlı. Ve kasıyor arkadaşlar. Birazcık kasmaması gerek ama direkt.
Was shambolic.
Aa, bunlar bana vurmamış, kasmıyormuş. Şimdi ablacığım neden
Playtime's over, kids. Uppercut!
Gel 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 gel.
R P K O!
Hayır. Hızlı.
Time to hit him with the old one, two.
Ölme hadi ya.
Oi, leave it out! Throwing in the towel.
Ben sana Wow.
Time to hit him with the old one, two.
Arkadaşlar. Oy.
Sam's hammer! Uppercut!
Hayır, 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 hayır.
My bell!
Ölme işte, ölme. Ölme.
All right, Jabbers, let's do it!
Hayır, hayır. Hayır, gel, gel. Şöyle bunları atıyoruz. Ama e, bazı karakterler var.
Get 'em, Jabbers!
Öyle. He, anladım.
Uppercut!
Bunu geri alabiliyoruz.
Sucker punch!
Tamam.
Oi, leave it out!
Şöyle geri alabiliyoruz.
It's all got Pete Tong!
Aa, şeyler de olmuyor. Sadece binalarda oluyormuş. Başka bir şey.
All right, Jabbers, let's do it! Sucker punch!
Ben bu
Get 'em, Jabbers!
Wow. Şu özel gücü mesela böyle atıyorsun, adama saldırıyorsun, sonra geri alıyorsun, atıyorsun. Çok iyi.
I'm on the ropes!
Mesela şunu şöyle koyunca sonra şunu atabiliyor.
Your face!
Nereden atabiliyor?
Hayır. Hayır canım.
Nice one. I'll give you that.
Hayır ya. Ha. Uy, çok iyi.
This one's for Belle.
Şimdi yıldız oyuncu.
Time to hit 'em with the old one, too.
Şunu arkadaşım atalım, biz yalnız yapabiliriz. Ablam e, Brawl Stars oynamıyorsan bana bıraktı arkadaşlar. Ben buna neden istek attım ya? Ben ona istek falan attım. Neyse. Şurada seçebiliriz. Arkadaşlar bu oyundaki da isterseniz bakabilirsiniz. Artık ablamın ablamın şeyi çok az da. Bu arada ablama bir sürü karakter var.
Fly like an eagle.
Ama benim karakterim, mesela benim aldığım karakterleri göstereyim. Bunlar, bunların üçünü de aldım.
They say she's too wrapped up in herself.
Day and night cannot dwell together.
Hashtag haters.
Ee, şunu alamadım. Ee, şu Leon'u da alamadım. Colt'u aldım.
Brawn and beauty.
Ama şu, şu bombacıyı da bombacıyı da şunu alamadım.
Come on, we can do this.
Şu bende yok. Ee, şunu,
Oh, have a refund.
şunu aldım, şunu aldım. Şunu alamadım. Edgar'ı aldım. Bunu aldım. Bunu alamadım. Ee, bunu alamadım. Bunu alamadım. Bunu aldım. Bunu alamadım. Bunu alamadım. Bunu aldım. Bunu aldım. Bunu alamadım. Bunu alamadım. Bunu alamadım. Bunu alamadım. Bunu alamadım. Heh, bunu aldım. Bunu alamadım. Bunu alamadım. Bunu aldım. Bunu alamadım. Bunu alamadım. Bunu alamadım. Bunu alamadım. Bunlar ne ya? Abicim şunun ne olduğunu biliyor musun? Arkadaşlar şunlar, şunlar ne olduğunu biliyor musun? Orada bir şey var. Neyse bunu arkadaşlar şunu alamadım, şunu alamadım, şunu aldım.
Sürpriz seçenek yok.
Come on, let's go, gang.
Bu kadar yeter. Biz maça geçelim. Şöyle. Arkadaşlar bu yeni maça geçiyoruz. Geçtik. Tamam. Aa, çok. Tamam arkadaşlar hadi. Şimdi şöyle. Uy, Godzilla'yı alsam mı? Şuraya Godzilla'yı açalım. Tamam, Godzilla kaldı. Keşke Godzilla Godzilla Normal karakter. Her şeyi yok eder. Bombayı Godzilla.
Ama bu karakter Arkadaşlar şurada şunlar. Karakter ben buradayım. Ya şey söyleyeyim. Oha seksen canı kaldı. seksen candan bir birisi vursa direkt öldü yani. Fazladan can götürüyor. Oo sen buradan artistlik yapma ya. Buradan bana. Hayır. Hayır. Ben yüksekteyim, sen aşağıdasın. Hayır. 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 Bu dünyaya sataşılmaz. Hayır. Hayır. Uy patladı. Patlıyormuş ya. Güzel. Hayır ben bak ben bunları öldürüyorum. Ya karşıma El Primo çıkıyor. Hayır. Öldüremiyorum özel çok iyi. Arkadaşlar şu an bütün kötü olan yaşam yaşıyorum. Hadi hadi hadi. Ama gerek vardı da neyse burada kankam var. Neden öyle? E bu tek mi varmış? İyi. Karakter ablam sevmiyor da. Ben bunun sadece şeyini sevmiyorum. Ama bu karakteri seviyorum. Oh, oh, öleceğim. Oha böyle gücü nasıl be?
Don't mess with the whistle.
Da şöyle farklı farklı yazıyor. Şeye girdi. Bizim evet. Arkadaşlar isterseniz bu karakteri seçmeyin. Sıra sıra yani karakterleri seçebilirim. Abicim e, buzu yükselteyim mi? Sıra buza gelince.
Feel the floaty.
Tamam. Arkadaşlar sıra buza gelince buzu yükselteceğim. Şuradan da buzu. Aa! Buza sana bedava kostüm gelmiş.
Bakayım.
Evet bedava kostüm.
So many specimens to discover.
Bedava cidden. Nerede o ya? E ama burada bedava yazıyordu.
Dur.
Bak.
Da. Aa.
Alınmıyor.
Ücretsiz ama on üç gün on dört saat diyor.
Oha. <laughs> Dur dur.
Vay.
Beşiktaş. Bu.
Şunları alamıyor muyum?
Yok ondan alamıyorsun.
Hmm.
Ya keşke. <laughs> He, şuradaymış. Bak buldum. Şu mu acaba? Ya bu da aynı şey.
Hayır o. E, on üç gün sonra falan e, herhalde o şey. Şuradaki günlük şeyler var ya. O bence.
Yok o değil ya.
Evet.
Yok o da. Hayır bu buz. Sen buzu aldın ki. Ne verecek? Çok merak ediyorum arkadaşlar.
Ha evet.
Belki hiçbir şey.
Bakalım.
O en sonunda efsaneli veriyor. Ama onu alamıyorsun. İlk önce bir, iki, üç.
on beş gün işte.
Aa, az önce benim gözüm şunu iki olarak gördü.
Allah Allah.
Evet. Ama iki para versin.
Al bakalım. Ee, arkadaşlar Asil bir tane daha Godzilla savaşı yapsın. Sonra kapatalım isterseniz. Çok uzun olmuş.
Evet tamam. Şöyle şu karakteri. Ee, buz.
Certified lifesaver!
Buzlu olmuş. Yok yok ya.
Don't mess with the whistle!
Oo babacım ya sen neden bunları değiştirmedin? Dur şurada artistlik yapsın. Aa yetmiyor. Olmuyormuş. Aa şeyli mi ya? Neden? Neden? Neden?
Don't mess with the whistle!
Neden? Neyse. O, oy yeni aksesuar. O ablam onu almış. Neyse biz size bedava. Ablam fakir olduğu için bedava aksesuarları tak. Neden? Abla, ablacığım fakir olduğun için bedava aksesuarlar. Neden bu? Değil. Ay dördüncü değil. Üçüncü kos. Çek. Döner. Şu mu olsun ya? Hiçbir şey olmasa kötü oluyor da. Neyse ya biz şunu yapalım. Aa şu da şeyde oluyor. Şu da şu marketin markete girelim. Heh, yani market değil de. Aa neden bunları almadım? Yani aldım ya.
Rare.
Tamam. İğrenç çıktı gene. Arkadaşlar isterseniz son maçımıza başlayalım. Başladı şu anda. Zaten çok daha başlamıştım. Arkadaşlar hadi başlayalım. İsterseniz ablamın telefonu, isterseniz ablamın telefonundan P K X D'yi de çekelim. Ama P K X D'yi tabii ki de isterseniz yorumlara yazın. P K X D'yi yapabiliyorum. Şunu şunu gel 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 gel.
Şu neden bu kadar neyse. Karakteri daha alamadım. Şeyler çıkmadı. Ne? He, bunun dikeni şöyle yapıyor. Direkt böyle insan dikeni beynini şey. Ama fakir de neden bu? Yani fakir de neden bu karakter var? Hayır hayır. Ama patlatınca şunlar dönüşüyor. Hayır hayır hayır. Arkadaşlar bazı maçlarda kaybettim. Bazı maçlarda kazandık. Oo, nasıl gelmedi o bana? Çok şanslı. Dünyanın en şanslı. Oo, bir de ben dönüştüm. Dünyanın en şanslı. Belki Brawl Stars haberler, haberler de çıkabilir bu. Şaka şaka. Bu kadar da şans. İki şans bize yetmez. Bize bize e, gizemli şeyden gizemli destansı falan da çıkması lazım. İşte süper hediyeleri. Ama e, bir de efsanevi en iyisi yani. Efsaneli çıkması lazım ama çıkmıyor. Neyse biz devam edelim. Şuraya al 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 al. He. Aha beni bastı. Gel. Hayır. Hop hop hop. Hayır hayır. Hayır. Arkadaşlar isterseniz burada e, P K X'yi geçtim. Şeyin serisini yapabiliriz. İkinci serisini yapabiliriz. Hatta bunun ikinci serisini yaparken diğer maçları da gösteririz. Diğer haritaları da gösterebiliriz. Gel gel. Dikeni batıracağım. Dikeni batıracağım. Hayır hayır. Hayır. Ha. Gene kendi telefonda olduğu gibi. Aynı şey. Kendi kendi telefonda. Uy, o, o öyle bir şey miymiş? Bir şey yapınca oluyormuş. Çok saçma. Ben bu arada ama neyse yani. Aa, onlar kaybediyor. Uy. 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 Üst üste aynı anda. Şey oldu. Arkadaşlar videomuz
Epic.
Heh, tamam. Arkadaşlar videomuz bitmiştir. Arkadaşlar videomuz
Arkadaşlar eğer beğendiyseniz videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
bir de zili açın.
<laughs> Evet.